Merhaba, ismim Burak. İstanbul'da ikamet ediyorum. E, lisans eğitimimi reklamcılık üzerine tamamladım. Üniversiteden mezun olduktan sonra e, yurt dışına gidip dil eğitimimi alıp e, İngilizcemi geliştirmek adına fikirlerim vardı. Edugate yurtdışı eğitim firmasıyla tanıştım. Daha sonra da e, birlikte verdiğimiz karar doğrultusunda İngiltere seçeneğinde gitmiş oldum. Eğitim süresince e, aile yanında konakladım. Bournemouth'taydım. E, gayet memnundum. Sabah ve akşam yemeğimiz olduğundan dolayı bu harcamalarıma da yansıdı bir şekilde ve gayet e, keyifli bir altı ay geçirdim. İngilizcemin en çok gelişme aşaması aile yanında kalmamdan dolayı diyebilirim. Çünkü eve gittiğimde sürekli sohbet etme e, şansımız oluyordu. Gitmiş olduğum okulda e, öğretmenlerimiz gayet e, sıcakkanlı ve bizim İngilizceyi en iyi şekilde e, halledebilmemiz için uğraşan kişilerdi. Arkadaşlık anlamında sosyal aktiviteler çoğunlukta olduğundan dolayı e, sürekli bir iletişim halindeydik ve her milletten insan bir arada bir topluluk içerisinde bulunabiliyordu. Ve bu bizim İngilizcemizi de her anlamda geliştiriyordu. O yüzden e, gayet keyifli bir zaman geçirdim. Okul gayet disiplinli, e, işine önem veren kaliteli hocalardan oluşmaktaydı. E, öğrenci aktiviteleri, sosyal aktiviteler çoğunluktaydı. Bournemouth hakkında şunu söyleyebilirim. Asıl İngilizlerin yoğunlukla yaşadığı bir yer, güney kısmında ve gayet huzurlu bir şehir. Kesinlikle öğrenci şehri diyebilirim. E, çünkü her yerde dil okulları var, her yerde öğrenciler var. Sürekli bir değişim var ve öğrenciler sadece İngilizcelerini geliştirmek için geliyor. Londra'ya iki saat mesafede trenle. Brighton zaten çok yakın. Otobüs ve tren seçeneği var. Öğrencilere tavsiyem e, öncelikle konaklamada, yani aile yanında sürekli evde kalmalarını tavsiye etmiyorum. Dışarıya çıkıp sosyal aktivitelerde arkadaşlarıyla buluşup speakinglerini bu şekilde daha da iyi geliştirebilirler. İnsanların kafasında İngiltere hakkında da bir ön yargı var. E, hayatın pahalı olduğundan dolayı. Çok fazla seçenek var. Örnek veriyorum, benim okulum mesafem evle kısa süredeydi olduğundan dolayı ben yürüyerek gidip geldim ve ulaşım masraflarını hiç kullanmadım diyebilirim. Sabah ve akşam yemekleri evde olduğundan dolayı fazla masraf yapmadım. Ee, öğle yemekleri için de zaten okul etrafında ucuz yerler çok, öyle söyleyebilirim İngiltere'de. Ben buradan gitmeden önce zaten danışmanım e, ofisinde bana gitmiş olduğumda, örnek veriyorum havalimanına inmiş olduğumda nelerle karşılaşabileceğimi, hangi yol güzergahlarını kullanacağımı, hangi otobüste seyahat edeceğimi ve sonrasında herhangi bir e, kötü durum halinde tekrardan onunla iletişime geçeceğimi söylemişti. Sorunlar hakkında konuştuğumda danışmanım direkt benim sorunlarımı çözdü. Ben edugate Yurtdışı Eğitim firmasına bana sağlamış oldukları olanaklardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Gitmek isteyen, yurt dışında eğitim görmek isteyen arkadaşlarımız edugate Yurtdışı Eğitim firmasına başvurabilirler.